Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Güzel kardeşlerim, İnşallah bugün Ramazan-ı Şerif'in ilk gününü idrak ediyoruz. Rabbimize şükürler olsun. Allah'ımız Azze ve Celle bizleri bir Ramazan-ı Şerif ayına daha kavuşturdu. Ne büyük nimet, elhamdülillah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi ümmetimin ayıdır. Yani ümmetin hasat mevsimidir. Bu Ramazan-ı Şerif'te ümmet kazanabildiği kadar kazanacaktır. Rabbimiz en güzel bir şekilde hepimizi müstefit eylesin. Belki camilerimizde eskisi gibi coşkulu teravihler kılamıyoruz. Belki eskisi gibi mukabele programlarına iştirak edemiyoruz ama inşallah evlerimizin her bir köşesini bir mescide çevirelim. Evlerimizin her bir köşesini bir cami köşesine çevirmeye gayret edelim. Teravihlerimizi sosyal mesafeye uyaraktan eşlerimizle, çoluk çocuğumuzla, aile efradımızla beraber evimizde, evlerimizde kılmaya gayret edelim. Elbette ki bu günler zor günler ama bu zor günleri yine de hasat mevsimlerini çevirmek elimizdedir. Evlerimizde mukabele programlarına, teravihlere, sohbetlere iştirak edelim. Yani Ramazan'ı evlerimize taşımaya gayret edelim. Bakınız, şöyle bir geriye dönüp baktığımızda geçen sene Ramazan-ı Şerif'te aramızda olup da bu Ramazan-ı Şerif'te aramızda olmayan nice nice kardeşlerimiz var mı? Elbette var. Onlar için geçen Ramazan son Ramazanlarıydı. Bu Ramazan'ın ise kimler için son Ramazan olduğunu bilemiyoruz. Hayat takvimimizde kaç yaprağımız kaldığını bilemiyoruz. Takvimimizde bir yaprağımız mı kaldı, 5 yaprağımız mı kaldı, yoksa birkaç yaprağımız daha hala var mı bilemiyoruz. En iyisini Allah bilir. İşte onun için biz de bu Ramazan'ı sanki son Ramazanımızmış gibi idrak ederek, düşünerek değerlendirmeye gayret edelim inşallah. Son Ramazan-ı Şerifimizmiş gibi ibadetle, itaatla, tefekkürle, ihlasla geçirmeye gayret edelim güzel kardeşlerim. Bakınız, Ömrümüzün ne zaman son bulacağını bilmiyoruz dedik. Hiçbir insan hiçbir haline güvenmemelidir. Sağlığımız, sıhhatimiz, varlığımız, malımız, mülkümüz, servetimiz her birisi birer emanettir. Bakın ne günlerden ne günlere geldik. Hiç kimse içindeki bulunmuş olduğu haline güvenmemeli, güvenememelidir. Her şey Cenab-ı Hakk'ın yedi kudretinde. O ol derse oluverir. Bir gün bakın ben size bir kıssa anlatacağım. Cenab-ı Hak hepimizi müstefit eylesin. Bir gün Harun Reşit, biliyorsunuz Reşit halifelerden, İslam'ın büyük adalet sahibi halifelerinden birisidir. Kardeşi de Behlül Dana. Harun Reşit sarayında otururken gönlüne biraz kibir gurur gelmiş. Ve bunu hisseden Behlül Dana kardeşine hem nasihat etmek hem de içinde bulunmuş olduğu hali kendisine öğretmek ister ve gelir. Der ki, ey Harun, sen ki tacına tahtına güveniyorsun. Sen ki hazinendeki altınlara, urbalara güveniyorsun. Oysa ki onların değeri bir bardak su kadar kıymetli değildir der. Harun Reşit tabii ki buna teaccüp eder, şaşırır. Nasıl olur der. Öyle bir şey mümkün mü der. Bak o zaman kardeşim, iyi dinle beni der. Farz et ki bir çöldesin. Çöl içerisinde giderken yolunu kaybettin. Sağa gidiyorsun bulamıyorsun, sola gidiyorsun bulamıyorsun ve susuzluğun had safhaya ulaştı. Susuzluktan adeta çatlayıp ikiye bölüneceksin. Bu arada birisi geldi. Sana dedi ki, ey Harun, bak sana bir bardak su. Fakat bu suyun karşılığında servetin yarısını istiyorum der. Verir misin? Harun Reşit düşünür. Der ki elbette veririm. Değilse zaten mahvolup gideceğim, öleceğim. Ben öldükten sonra serveti ne yapayım ki der. Bir bardak su karşılığında servetimin yarısını veririm. Peki der Behlül Dana. Aradan saatler geçti. 1 saat, 3 saat, 5 saat neyse. İçtiğin o bir bardak su gerekli yerlere uğradı, görevlerini yaptı ve artık vücudunu terk etme zamanı geldi. Vücudunu terk edecek. Yani idrar olacak, idrar olarak vücudundan çıkacak. O zaman idrarını bir türlü çıkaramıyorsun. Adeta su çıkmaz oldu. Kıvranıyorsun. İkiye bölüneceksin. Parçalanıyorsun. Fakat çıkmıyor, çıkaramıyorsun. Çok sıkıştın. O arada biri gelse dese ki, ey Harun, servetin geri kalan yarısını ver, bu sıkıntıdan kurtarayım seni dese.
Servetin yarısını verir misin? Harun Reşit elbette veririm der. Neden? Çünkü o su çıkmazsa benim halim son bulacak, ölüp gideceğim, perli perişan olacağım, mahvolacağım. Elbette ki veririm servetimin yarısını da der. Sonra söz Behlül Dana'ya gelmiştir artık. İşte kardeşim der. Dünya malı budur der. Görüyor musun? Bir bardak su karşılığında bütün servetini verdin der. Güzel kardeşler, bunlar birer kıssadır. Ama hisse almak lazım. Dolayısıyla bu mübarek günlerde cömertliğimizin en güzelini göstermeye gayret edelim. Sağlığımıza, sıhhatimize Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Bu şükrü en güzel bir şekilde yapmaya gayret edelim. Fakiri, fukarayı, kimsesizlerin gönlünü hoş etmeye çalışalım. Seherlerde boş durmayalım. Büyük bir Allah dostunun sözüyle Peygamberimiz şu hadisi şerifinden hareket ederek öyle dedi. Bakın açıyorum. Peygamberimiz buyuruyor ki cehennemi bir tek şey söndürür. Nedir o? Müminin gözyaşı. Bu Allah dostu da dedi ki işte bu virüsü de bir tek şey defedecek, seherlerde dökülen gözyaşı. İmsaktan önce 2 rekat, 4 rekat, 6 rekat kılabildiğimiz kadar teheccüd namazlarını kılalım. Elimizi açalım. Mevlamıza yalvaralım. Tazarru edelim. Dua edelim. Af dileyelim. İstiğfar edelim. Bu geceleri ve gündüzlerini değerlendirmeye gayret edelim kardeşlerim. İnşallah kardeşiniz kısa da olsa günlük Ramazan-ı Şerif sohbetleri adı altında 5-10 dakikalık kısa kısa sizlere böyle nasihatler babından hem sizlerin hem de bizlerin istifade etmesi için böyle bir program başlatıyorum. İlginizi bekliyoruz. İlgi sizden, gayret bizden inşallah. Tekrar hepinizin Ramazan-ı Şerif hayırlı ve mübarek olsun. Cenab-ı Hak en güzel bir şekilde huzur içerisinde bayramımıza ulaştırsın inşallah. Kalın sağlıcakla.